Tekrardan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Cyberpunk'ta en önemli şeylerden biri olan Cyberware yani siber donanım kapasitesini sınırsız şekilde nasıl arttıracağınızı göstereceğim. Videonun tamamını izlemeyi unutmayın. Şimdi adım adım gösteriyorum. Bu size söylediğim modu indireceksiniz. Bu moddan önce Cyber Engine Tweaks'i güncellemeniz lazım. Cyber Engine Tweaks dediğim bu. Bunu güncelledikten sonra size söylediğim bu modu indireceksiniz. Bu mod. Bu modu indireceksiniz. Bu mod sayesinde tüm cyberware'ler, oyun içindeki herhangi bir cyberware herhangi bir şekilde cyberware kapasitesi kullanmayacak. Siber donanım kapasitesi kullanmayacak. Bunu nasıl yaptım? Vortex'i kullanıyorsunuz biliyorsunuz. Vortex aracılığıyla yükleyeceksiniz modu. Ben de zaten şu an hali hazırda olduğu için tekrar yüklemeyeceğim. Size burayı göstereceğim bir tekrardan. Mesela buradan bir slot alalım. Aynen öyle. Buraya ne ekleyelim mesela? Şu an gördüğünüz gibi hepsi sıfır. Sıfır cyberware kapasitesi istiyor. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Her şeyi ekleyebilirsiniz. İşin çok eğlenceli bir kısmı bu. Çünkü Cyberpunk'ta artık bu mevzulara hile olarak bakmayı bıraktım ben. Çünkü bunlar artık hile gibi görülmemeli bence. Cyberpunk'ın olayı bu. Bir şekilde zaten bir sistemin içerisindesiniz ve sistemde en fazla hileyi yapan, en fazla kandırmacayı yapabilen kişi kazanıyor. Ve bunlar da sistem tarafından ayıplanmıyor zaten. Sistemin kendi yarattığı düzen bu. O yüzden bir Downtown Ripperdoc gidelim bir bakalım. Nerede bizim o sokak? Alexander Street, Skyline Republic. Buradaki Ripperdoc alacağımız her şeyi alalım. Fullleyelim kendimizi. Yine tabii ben koluma aynı anda 20-30 tane şey takmayacağım. Onu öyle bir şey istemiyorum. Sadece bir bakacağım neler var, neler yok. Zaten ben Cyberware X modu sayesinde baya baya fulllemiştim buraları biliyorsunuz. O yüzden burada sadece öyle bir bakınacağım.
Need some ripper work done.
Tabii ki bir şeyler de ekleyeceğim, eklemeyeceğim diyemeyeceğim. Bakalım girelim. Yani paramız mı yok? Tamam. Biraz para yapalım. Edgerunners Bazaar modu ile beraber. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Buraları izlemek istemeyen olursa diye ben hızlandıracağım. İzlemek isteyen olursa da YouTube'un izleme ayarlarından 0x25'te izleyebilir. Zaten timestamp da koyacağım buraları geçebilmeniz için. Başlayalım o zaman. Sesim çok iyi olmayabilir, uyarayım.
Her şeyi yaptık. Bakalım şimdi oyunda etkisi nasıl olacak? Bu elektronik kalkanı merak ediyorum ben. Şok dalgası artık her neyse. Onu merak ediyorum. Onu da seçtik birçok şeyde. İyi, bayağı para yapmışız. Ben hepsini harcamışızdır diye düşünüyordum. Şimdi bakalım. Kalkan da pek almadık ama nasıl bir etkisi olacak? Sessiz, sakin saldırmanın. Evet, saldırıyorlar ama sürekli can kazanıyorum. Bakalım. Aa, direkt öldü. Güzel. Öl. Hackleyeceksin beni, sen de öl.
Herkesi öldürünce demek ki polis gidiyormuş. Bunu öğrendik.
Bu bana karşı koyabiliyor mu acaba? Bir süre sonra vuruyorlar falan ya. Merak ettim. Evet vuruyormuş. Ama işte iyi değil vurması. Arabada çarptım. Dünyada insanın başına bin bir türlü hal geliyor abi. Aa, cooldown'u da hızlı. Birçok şeyin cooldown'u bayağı hızlı. Evet, ufak tefek kazalar oluyor. Bakalım şey çalışmıyor gibi görünüyor. Saçma sapan bir Sandevistan takmışım. Niye çıkar abi bunu? Ama benim yavrum nerede? Falcon Sandevistan budur. Güncelleyince o da düzelecektir. Abi niye sağa sola masum insanlara hasar veriyorum ki ben? Şimdi sana bir Black Hole vuralım. Bakalım. Oo, Black Hole.
Hızlandırılmış da olsa, yavaşlatılmış halde de olsa bazılarınız hızlı, bazılarınız yavaş izledi. İşe yarıyor mod kısacası. Cyberware kapasiteniz sınırsız hale geliyor. Videonun amacı buydu. Amacına ulaşmış olduk. Şöyle bir şey var, video sıklığıyla alakalı bir iki şey söylemek istiyorum. Video sıklığı azaldı, evet, birkaç nedeni var. Kötü video yüklemek istemiyorum kanala. Herkesin vaktine değecek ve gerçekten işe yarayacak videolar yüklensin istiyorum benim tarafımdan. Dolayısıyla işime yarayacak modlar bulmakta da zorlanıyorum. Çok fazla da aramıyorum aslında, o yüzden karşıma çıkmasını bekliyorum. Böyle bazı yabancı videolar izliyorum. Bunun dışında video yüklemek içimden gelmiyor. Dandik birkaç tane video yükleyebilirim. Bazıları izleyebilir ama hem kendime yakıştırmıyorum hem de beni izleyenlerin vaktine saygı duyuyorum. Dolayısıyla bu konuda sizden öneri bekliyorum. Bana çekmemi istediğiniz videolarla, konularla, modlarla alakalı bilgi verin ya da öneri yapın. Ben de o videoları, o modların videolarını çekeyim ve kanala yükleyeyim. Böylece hem daha sık video görmüş olursunuz, hem istediğiniz şeyleri görmüş olursunuz, merak ettiğiniz şeyleri öğrenmiş olursunuz. Hem de farklı oyunlar da olabilir bu arada, sadece Cyberpunk olmak zorunda değil. Bu konuda ekstra diyecek bir şeyim yok. Modu da gördünüz zaten. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Beğendiyseniz tabii. O zaman bir sonraki videoya kadar şimdilik bay bay. Herif masumdu galiba ya. Neyse. Hayat böyle bir şey işte. Görüşmek üzere.